Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber M S P'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün M S P'de cringe fotoğraflara bakacağız arkadaşlar. Ben bu videoyu cringe artbooklar diye bir şey görmüştüm. YouTube'da video fikri arıyordum. Yani o kadar artık video fikri yoktu ki. Şimdi kızın içeriğini çalmak yerine, yani çalmamak için ben de fotoğraflar yapayım dedim arkadaşlar. Biri çekmişti, ben de dedim ki oğlum kızın emeği var, şimdi gitmiş bulmuş. Ben de farklılaştırdım. Ben de fotoğraflar çekmek istedim arkadaşlar. Bugün M S P'deki fake fotoğraflara bak, yani fake demişim. Cringe fotoğraflara bakacağız. İlk öncelikle arkadaşlar videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarda lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, videoyu izliyorsun, like atıyorsun kardeşim, niye yorum atmıyorsun ya? Niye ya? Neyse arkadaşlar, bu arada bir tane çarkımız varmış. Bu çarktan beş yüz fame çıkarsa videoyu bitiriyorum. Şaka, bitirmiyorum lan. Ya klasik arkadaşlar, alışığım, o yüzden hiçbir şey demiyorum. Yani normal, bu fame çarkı değil arkadaşlar. beş yüz fame çarkı bunun adı, biliyorsunuz mu? Yani burada gelip de bize şey demeyin. Abi çark çevirsene. beş yüz fame çevirsene diyeceksiniz arkadaşlar. beş yüz fame mi beş yüz fame mi? İkisinden birini kazanıyorsun. beş yüz mü beş yüz mü? İkisi de aynı arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şey çıkmaz. Hayatta. Impossible. Neyse arkadaşlar. Şimdi size buradan e, artbook, fotoğraf, kulüp, yarışma, film, bla bla, fotoğraflara giriyorduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Neyse. Neyse geçiyoruz arkadaşlar. Hapşurasım geldi. Evet arkadaşlar, hapşurdum, kusura bakmayın. Bu kim lan? Save Girl. Fake midir doğru mudur bilmiyorum ama ben cringe fotoğraf arıyorum kardeşim. Ben cringe arıyorum. Yani cringe dediğin arkadaşlar, cringe'lik damarımı patlatabilecek bir şey arıyorum. Ama bulamıyorum. Niye? Bak, sessizliğin ortasında sessizlik damlaları, yıkılmaz desteklere dönüşmüş kırgın, kırılganlık sembolleri. Yo yeah arkadaşlar, burada havalı bir söz yazmış Ocean kardeşimiz. Ocean kardeşim, kalk git buradan, sinirlerimi bozma. Bu da çok mutlu. Abi niye mi? Eskiden M S P arkadaşlar, ben fake fotoğraflar serisini çekmeden önce her gün on altı bin dört yüz seksen üç tane fake fotoğraf geliyordu. Bakın tam olarak on altı bin dört yüz seksen üç tane fake fotoğraf, yani böyle pardon cringe fotoğraf geliyordu. Şimdi yok. Şimdi yok abi. Niye? Ben millet rezil olmamak için arkadaşlar artık benim videolarımı izliyor. Gene ben. Kardeşim ben size ne yapayım ya? Bana, bana cringe fotoğraflarını gösterin ya. Niye cringe insan yok burada böyle kendin... Dur merak et arkadaşlar, vardır ya. M S P'de asla bitmez cringe fotoğraflar arkadaşlar. Asla ama asla bitmez arkadaşlar cringe fotoğraflar. Nerede kardeşim?
Bana cringe bak oğlum, bak ben sinir etmeyin. Ben ne yapayım bunu, sevgilim dediğin kişiyi ne yapayım ben ya? Ne demiş? Eleştirmeyin A Q. Kardeşim harbi eleştirmeyeceksek niye atıyorsun dayı ya? Bak bu kıza, bu kıza çok fena şey veriyorum. Hak veriyorum orada yorumu gözüken. Bilmem, bilmem, bilemiyorum Altan, bilemiyorum. Mesela arkadaşlar bundan ben hiçbir amaç çıkaramadım. Cringe sayılır mı bilmiyorum ama değil bence ya fazla. Bu ne lan? Tight'la çorap. Ya ben bunu ne yapayım ya? Ben M S P'de bunları niye görüyorum arkadaşlar? Ben M S P'de bunları görmek zorunda mıyım? Allah Allah ya. Kötü oldu. Mesela bu cringe arkadaşlar. T C kimlik no falan. Dallama gibi bir şey paylaşmış. Doğum yeri bin bir. bin bir. Aynen kardeşim. Tövbe estağfurullah. Hazreti İsa diyeceğim neredeyse. Allah'ım mesela ala. Kumsal. Arkadaşlar ben cringe fotoğraflar arıyorum ama güzel fotoğraflar buluyorum. Çok psikolojim bozuldu benim bu durumdan dolayı. Karabağ. Karabağ Azerbaycan'ındır. Yürü be kardeşim. Eko Brat. Eko Gaga. Arkadaşlar hiçbir cringe fotoğraf bulamıyorum, o yüzden benim moralim bozuldu şu an. Bu video cringe fotoğraflarla dolması lazımdı fakat cringe fotoğraf bulamıyorum. İntihar edeceğim. Bekliyorum. Ben şu an arkadaşlar bulamıyorum, o yüzden psikolojim bozuldu. Oğlum niye herkes güzel fotoğraflar atıyor arkadaşlar? <laughs> Oha. Oha, beni buldum lan. Benim, benim fotoğrafımı paylaşmışlar. Yemin ederim dava açacağım size ya. William kardeşime dava açacağım. Oğlum bu ben lan. Kediye benziyor olabilir ama bu ben yani arkadaşlar. Neyse bir şey demiyorum William, onu kaldır hemen kardeşim benim ya. Bu ne lan? Allah'ım arkadaşlar ya. Ne kadar dallama şey varsa paylaşmışlar ya. Psikolojim bozuldu yemin ederim ya. Saçma şeyler, saçma fotoğrafları inceliyorum desem şu an doksan altı bin tane bulmuştum ama cringe yok. Böyle Türkler bir yazsın. <laughs> dokuz. <laughs> Şimdi bu adam bana gelecek diyecek sen aa buradan sonra diye girecek arkadaşlar. Bu ne lan, süt içiyor. Süt içerken M S P fotoğraf. <laughs> Milkshake'miş. Orange milk. <laughs> Milkshake'ten çok süte benziyor. Harbi ha. Muzlu çünkü demiş sonra. Bir dahakine çikolatalı bekliyorum. Milkshake nasıl yapılıyor lan? Neyse arkadaşlar, o kadar da detaya girmeyelim lütfen.
İlerleyelim arkadaşlar. Psikolojimiz bozulmadan önce, daha fazla bozulmadan önce ilerlememiz gerekiyor yani buralara. Kardeşim benim cringe fotoğraf bulamadığım için arkadaşlar çok moralim bozuldu. Yani intihar edeceğim arkadaşlar artık o kadar fazla. Ya niye yok ya? Niye kimse arkadaşlar? Niye kimse atmıyor lan? Bana bunun bir cevabını versin. Niye atmıyorsunuz lan? Size bir şey mi yaptım arkadaşlar lan ben? Cringe fotoğraf niye atmıyorsunuz lan siz? Hı? Bakayım fitness. <clears throat> Fitness back in business. Büyük ihtimalle o değildir arkadaşlar. iki like almış. otuz iki tane kişi de fake demiş. Ama bak Redmi ile çekilen bir fotoğraf arkadaşlar. Ama bak story'den S S alınmış lan bu. Cidden story'den S S alınmış. Kardeşim şuraları insan kırpar ya. İnsan kırpar da der ki fake olduğunu anlamasınlar der ya. Pışt beğensene askım. Millete niye aşkım diyorsun ya sen? Millete niye aşkım diyorsun kardeşim? Tövbe estağfurullahirrahmanirrahim. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar niye hiçbir cringe fotoğraf yok ve kanıtlı demiş. Bence fake lan. Bence fake. Ama bilemiyorum arkadaşlar. Belki olmayabilir. Karı gibi edit. Yok lan, erkek adama benzemişsin kardeş. Bu ne? yüz elli. yüz elli like istemiş galiba. Kardeşim niye biz like istiyorsun ya? Arkadaşlar hiçbir cringe fotoğraf bulamadım. <clears throat> O yüzden moralim bozuk. Bu ne yapıyor lan? Geç arkadaşlar geç ya. Psikolojim mor-, moralim bozuldu arkadaşlar görünce artık. Hiç cringe fotoğraf bulamadım şu an arkadaşlar. Üzüldüm, kalbim kırık. <clears throat> Arkadaşlar çok güzel insanlar var. Erkekten tut, kızlar, yakışıklıdan tut, güzeller. Bayağı varmış. M S P ne olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Herkes bıraktı ama. Georgia. Georgia. Georgia ne alaka lan kardeşim? Oy var olun. Kardeş. Georgia ne alaka ki arkadaşlar? Az kırk iki kilo beni nece yedin sen? Boy meni yıkayın hadi. Senin bir şey gözləyirəm demiş. kırk kilo kesey. Galiba Azer, bu bizim kardeş ülke, onu biliyorum da arkadaşlar şimdi. Neden yani? Neden? Neden kardeş ülkeyi? Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Geçelim yani. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, çarpılmış. Bunu oğlum ben bu fotoğrafı doksan altı bininciye gördüm lan nedense. Vallahi diyorum bir yerden daha gördüm ben bunu. Fake. Bak ben bunu bir yerde gördüm. Fake gibi değil ama gördüm yani. Onu, onu söylüyorum arkadaşlar. Buna lan bu da çarpılmış. Kafasında bir şey çıkmış arkadaşlar. Bu da story'den S S almış kardeşim. Bir galerinden at ya. Niye story'nden S S atıp duruyorsun? Bizim biz biz ne yapalım senin story'ndeki şarkıyı ya.